Güzel insanlar merhaba. Bybit tr harika bir kampanya duyurdu arkadaşlar. 22 Aralık 15 Şubat tarihleri arasında geçerli olan bu kampanyanın ismi Alım Satım Fırtınası. 2500 dolara kadar ödüller mevcut arkadaşlar. Bunu siz de çok kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bunu nasıl kazanırsınız, bu kampanyaya nasıl katılırsınız sizlere anlatmaya başlıyorum. Sizler çayınızı kahvenizi alın ve videoya bir like atın. Ben de hemen anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar öncelikle görmüş olduğunuz gibi alım satım yaparak tam 2500 dolara kadar kazanma fırsatı yakalayın diyor. Etkinlik 46 gün daha devam edecek. Görmüş olduğunuz gibi 22 Aralık 15 Şubat tarihleri arasında Bybit TR'ye kaydolduğunuz takdirde bu ödülleri alabilirsiniz. Peki ödül almak için şartlar neler? Ben hemen etkinliğin linkini ve kayıt linkini yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oradan direkt etkinliğe, yani benim bulunmuş olduğum ekrana gidebilirsiniz. Şuraya hemen kaydolun yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle basmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen kaydoluna basmazsanız kampanyaya katılmış sayılmazsınız. Burayı kesinlikle es geçmeyin. Bu etkinlik Bybit TR'ye etkinlik döneminde kayıt olan, yani 22 Aralık 15 Şubat tarihleri arasında kayıt olup KYC doğrulamasını görüntülü doğrulama şeklinde tamamlayan kullanıcılara özel arkadaşlar. Ödüller ilgili görevler tamamlandıktan 3 gün sonra kullanıcı hesaplarına tanımlanacaktır. Ödüllerin kullanıcılar tarafından 14 gün içerisinde ödül merkezinden talep edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ana sayfada ödül merkezi var. Oraya girip kazandığınız ödülleri talep etmeniz gerekiyor. 14 gün içerisinde işlem tutarları hesaplanırken işlem anındaki USDT değeri üzerinden hesaplama yapılacaktır diyor. Kullanıcılar şartlarını yerine getirdikleri tüm görevlerden aynı anda ödül kazanabilecekler arkadaşlar. Şimdi gelelim görevlere. Alım satım görevleri arkadaşlar. 2500 dolara kadar kazanmak için hemen başlayın diyor. Öncelikli olarak spot işlem hacmini 5000 dolara kadar getirirseniz 5 dolarlık bir ödül alıyorsunuz. Onun haricinde spot işlem hacminiz 50.000 dolara gelirse burada yine 20 dolarlık bir ödül alıyorsunuz. Spot işlem hacminiz 100.000 dolara gelirse 25 dolarlık bir ödül ve spot işlem hacminiz 500.000 dolara gelirse yine 75 dolar alıyorsunuz. Bunların hepsini ayrı ayrı alabilirsiniz arkadaşlar. Birini almak zorunda değilsiniz. Görmüş olduğunuz gibi spot işlem hacmi 1 milyon dolara geldiği zaman burada 100 dolarlık bir ödül daha alıyorsunuz. Son olarak spot işlem hacmi 2500 dolara geldiği zaman, 2 milyon 500 dolara geldiği zaman 275 dolarlık bir ödülü daha buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki tüm görevleri yaparak toplamda 2500 dolara kadar kazanabileceğimizi Bybit tr bizlere söylüyor. Etkinlik çok güzel arkadaşlar. Katılmanızı tabii ki tavsiye ederim. Burada hükümleri vesaire okuyabilirsiniz. 15 Şubat akşam 7'ye kadar Türkiye saatiyle devam ediyormuş. Dediğim gibi linkleri vesaire etkinliğin linkini ben yorumlar ve açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan direkt görmüş olduğunuz ekrana gelip sizler de bu kampanyaya katılabilirsiniz. Bence gayet güzel bir etkinlik yapmışlar. Yeni yılda güzel kazançlar yine Bybit tr ile bizleri bekliyor. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.